Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Hayırlı bir haberiniz olacak arkadaşlar. Belirli bir vade içerisinde. Yani ayın 1'i, 11'i, 20'sine kadar bir rakam olabilir veyahut saat olarak olabilir. Bu hayırlı haber ile böyle bazı olayların gelişatıyla alakalı, yani hayırlı vesilelere nail olacak. Burada 3 kişinin bir araya gelip bazı konular hakkında konuşacaklarını görüyorum. Ve bu konular sizin ailevi meselelerinizle alakalı olacak. Artık tam anlamıyla bazı şeylerin değişeceğini görüyorum. Ama iki tane düşmanınız var çevrenizde arkadaşlar. Birinin isminde E harfi var. Diğerinin isminde de İ harfi var. Bu kişilerin sizin çevrenizde sürekli dolaştıklarını görüyorum. Ve size zarar vermek isteyebilirler ama ulaşamayacaklar. O yüzden sadece sözlü olarak bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz bu kişilerle, yani negatif enerji görüyorum. Burada isminde K harfi veyahut soy isminde K harfi bulunan bir bayandan size gelecek bir teklif olacak. Bir erkekle alakalı olacak bu teklif. Ayın 12'si veyahut 12 saat olarak olabilir. Veyahut en geç 12 güne kadar bu olay gerçekleşecek ve sizin tarafta olacağını görüyorum bir konuyla alakalı. Burada Allah'a şükretmeniz gereken bazı durumlar söz konusu ama siz bunu şükretmektense isyan ettiğinizi görüyorum. Ve ilahi adalet var burada. İki kişi karşılıklı bir konu hakkında konuşacaksınız ve anlaşmaya, uzlaşmaya istemeyeceksiniz. Yani bazı korkuları var bu bayanın. Bu siz de olabilirsiniz. O yüzden erkek olan küs olacak ve arkasını dönecek. Ama siz sürekli ona muhtaç olacağınızı görüyorum.
Burada hayırlı haberler alacaksınız. İşinizle alakalı bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Eğer çalışmıyorsanız dörtlü bir vade içerisinde hayırlı bir iş söz konusu olacak. Haber alacaksınız. Teklif olacak veyahut size bir fırsat açılacak. İsminde M harfi olan bir kişi tarafından. Eğer çalışıyorsanız bir kademe aşabilirsiniz. Bir erkekle anlaşmazlıklarınız var iş ortamında. O yüzden başka bir işte uğraşabilirsiniz. Yani şu anki çalıştığınız işten daha farklı bir işte çalışabilirsiniz. Burada kısa kısa iki tane yolumuz var. İki kişi görüyorum. Birini bir yere bırakılacak. Diğeri bir başka yöne gidebilir. Ve diğerinin gittiği yerde bir aile var. Mutlu, huzurlu olacağı bir yer. O bırakıp giden de bir işle alakalı devlet dairesinde halletmesi gereken işlerle uğraşacak ve bunların sonucunu bekleyecek. Sonunda da bir miktar para olduğunu görüyorum. Burada bir şeylerden kaçtığınızı görüyorum. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bundan kaçınıyorsunuz. Yapmayı tereddütte kalıyorsunuz. Yapmak istiyorsunuz ama bir türlü yapamıyorsunuz. Ama ikili bir vade içerisinde sonsuza dek bırakmayacağınız bir işe tutunacaksınız. Ve bu sizin için hayırlı olacak arkadaşlar. Burada isminde İ ve Z harfi bulunan kişilerden olumlu haberler alacaksınız. Ayın 12'si veyahut 12 güne kadar bu da böyle iyi gelişmeler olacak. Ailevi bazı sorunların çözülecek ve arkadaş ortamınızın biraz daha yatışacağını görüyorum. Yani olumsuz düşüncelerden artık yavaş yavaş kurtulabilirsiniz. Burada isminde Ü harfi bulunan bir kişiden de destek alacağınızı görüyorum. Uzaklarda olan kişilerle görüşebilirsiniz veyahut sosyal medya ile alakalı bazı görüşmeleriniz olacak ve bu görüşmeler sonucunda bir kanaate varacaksınız. Artık anlayacaksınız bazı durumların neden o şekilde geliştiğini, bazı olayların artık bazı şeylerin farkına varacağınız bir döneme girebilirsiniz.
Bakın burada bir bayan bir erkek bir yola çıkıyorlar. İki kişinin peşinden, onların arkasından gitmek istiyorlar. Ama bir türlü sıkıntılarınız o kişilerle biraz böyle şu anki düşünceleriniz, kafanızdaki oluşan korkularınız, sıkıntılarınız, yapmak istedikleriniz her şey bu iki kişiye bağlı aslında. Ama bunlardan kurtulabilmeniz için bu kişilere çok daha böyle yakın davranmanız gerekiyor ki bunların böyle size zarar vermemesi için. Bir sınavdan geçeceğinizi görüyorum bu kişilerle alakalı. İlahi adalet de var burada. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani onlar da siz de yani bazı şeylerin artık farkına varmanız gerekiyor. Ve ağzınızdan çıkanı yani biraz daha böyle 3 defa düşünün, bir defa söyleyin gibi o durumlar söz konusu olacak. O yüzden dikkat etmeniz gereken durumlar söz konusu var burada. Yedili bir vade içerisinde iki kişiyle bir sözleşme yapacaksınız. Ve bunun sonucuna da katlanmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Evet. Bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.